Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta World Zero isimli oyunu oynayacağız. Yanımda Ali var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bugün bu oyunu oynayacağız.
Kardeş sen kimsin lan bize dalıyorsun? Gel lan buraya.
Evet, bu arada kılıcım bozuldu. Hah, geldi kılıcım.
Oğlum sen nasıl o kadar hızlı vuruyorsun?
Ben de bilmiyorum, o kadar hızlı vuruyor.
Tarık sana bir şey soracağım. Sen dungeonlara gitmeden önce ki görevleri yaptın mı?
Hayır.
Onları yap.
Ben yapıyorum. Zaten şu anda onları yapıyorum. Bu arada videoda like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben buradaki görevleri yaptım. Şimdi Dungeon 2'ye gideceğiz. Tarık sen Dungeon 1'i bitirdin değil mi?
Evet, bitirdim.
Tamam.
Tamam. Evet.
Oğlum bir tane 51 level var. Bütün her şey tek atıyor ya. Ama sinekler biraz canını götürüyor.
Evet, bari şu çıkalım.
Sinek dediğim şey ya.
Aha, tam tamamladım 10 tane şey.
Tamam bir de yılan keseceğim.
Yeah. 10 tane yılan, tamam. Yılan burada var mı?
Hayır. Farma gel farma.
Bir dakika, ben önce yeni bir kılıç çıktı. 20. Bu benimkisi 79. Bu da 79 vuruyor ama benimkisi daha güzel. Ve 2 yıldız, o yüzden onu kullanacağım.
Gel bakalım genç.
Çiftlik.
Oğlum.
Yıkılmış köprü mü?
Hayır orada değil oğlum. Diğer tarafa gel. Diğer tarafa.
Diğer taraf, tamam.
Dungeon 1'e gel sen.
Ha tamam.
Bir Dungeon 1'e gel. Dungeon 1'e gel.
Tamam.
Bekle beni orada. Beni gördün mü? Gel. Gel Tarık buradan.
Ya orada zaten gördüm. Bu arada neden uzaktaki insana böyle buharlaşmış insan gibi gözüküyor?
Bilmiyorum. Sadece insan fotoğrafı gördüm. Uzaklaştım. Saçma.
Evet.
Ben şu minik kobralı, ben bunları kestim. Şimdi kobrayı keseceğim. 5 seviyelik. Biraz kobra.
Yılan nerede var? Hep burada da yılan kobra var. Kobraları mı keseceğim yoksa?
Aynen öyle.
Ha aynen, kobra da keseceğim, tamam.
Bu kobra yine biraz dayanıklı. Ama o kadar da değil.
Evet.
Görevde kobra var mı? Bana krep sürün.
Wow.
Tarık sen bunları kesersen zorlanırsın. Sen şu küçük grassları kes.
Birisi invite attı. Hayır, katıl.
Hayır kabul etme ya. Beraber gidelim. İşte adamın kestiğini keseceğim.
Uf, ne çıktı öyle.
Ben bu baltamı akputlayayım yoksa yeni gelen şeylerimi akputlasam ki? Bilemedim.
Aynen.
Kaç tane grass kobralardan öldürdüm?
5 oldu şu an.
Tamam. Gel burada da var. Benim peşimde var. Geber. Ben de level kasayım biraz ya. Tek. Oğlum tek yesene sen. Ben de level.
Sen morlu mu seçtin? Defense'i mi seçtin?
Aynen defansı.
Ben Sword'u seçtim.
Ben sword fazla sevmiyorum.
Ben Sword seçtim. Ben yakın mesafe değil. Uzak mesafede o kadar. Ve bu arada 2 tane kaldı. Şunlar da çıkar belki. Çıkacak zaten.
Ben kobra kesiyorum. İki özel hamlemi de kullandım.
Yalnız Kobra çok tatlı.
Kobralar ölüyor.
Kobralar çok tatlı.
Ama daha dayanıklılar.
Bu arada J1'e güzel bir güncelleme geldi. Küçük şey komple yenilendi.
Aynen bayağı. 5 seviye oldum ben Allah'a şükür.
Yani çok güzel. Yeni bir limited araç geldi. 600 binlik.
Tam 600 bin tam.
Ay 600 bin değil. Evet, şimdi Dungeon 2'ye git diyor.
Tamam dur ben sana atayım. Sen mi attın?
Attın mı? Birisinin partisine katıldım.
Dur bekle ben sana atayım, benim kafam karıştı.
Tamam, çıktı.
Yanına geç öyle at sen.
Neyse gel. Neyse bu arada ilk dungeon'ımızı yapacağız. Aslında ikinci değil. Aslında bu bizim çektiğimiz ikinci video. Neden? Çünkü geçen çektiğimiz video arkadaşlar benim sesimi almadı.
Aynen. Siz ölmediniz mi?
Ama iyi ki önceden fark ettik. Yani önceden fark etmeseydik kötü.
Tarık ben sana atayım mı şimdi?
Hadi kabul et.
Bana gelmedi. Dur ben Find Party diyorum.
Heh, birisi bir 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 attı.
Gel. Ha ben attım işte. Start diyor.
Tam start.
20 saniye sonra kendi başlıyormuş zaten. Bir de tek başıma başlarım başlarım diye bekleyeceğim o 20 saniyeyi. Yine abin mi geldi?
Evet, bu arada arkada konuşan abi. Onu da söyleyeyim.
Oğlum abin de seni bir bırakmıyor Allah'ım ya. Tam başlıyoruz.
Ya zaten şey canlı derste. Arkada evet bu arada başladık.
Çok kolay bunlar Tarık ya.
Aynen.
Ama Dungeon 2'dekileri bilmiyor.
Hadi.
Tarık bir şey diyeceğim. Birbirimizin kestikleri birbirimize gidiyor Allah.
Yardım etmeyeceğiz sana.
Hayır ben edeceğim.
Işınlanıyor.
Oğlum ben Tarık bir dakika, ben bir tane tek atabiliyor mu eyle, onu merak ettim.
Tam dene. Edemiyorsun.
Bak diğer özel hamleyle kesebiliyor muyum? Onu test edeyim. Sen
Özel hamleler güçlendiriliyor mu?
bildiğim kadarıyla hayır. Abi özel hamle milim can bırakıyor, milim.
Heh, ne yapacağım? Allah benim şeyimi çaldılar kardeşim yardım. <laughs> Adamından.
Öf kardeşim mı sıkıntı ediyorsun be?
Allah Allah. Hadi koş koş koş.
Derdi ne olsun be? Tarık bir dakika, ben altınları toplamamışım.
Oha! Allah, külçe altın benimdir. Külçe altın benimdir. Ye, külçe altın. 24 kazandım. Neyse hadi gel.
Dur bekle.
<gasps> Bir tane kasa altın.
Ben paraları almamışım.
Bir tane de altın var. Öf 12. Hadi gidelim. Yalnız zıplayınca çok yükseğe zıplıyoruz.
Aynen. Bak böyle geri git. C yap. Gel bakalım. Ya abi gördün mü? Tarık milim canı kalıyor ya.
Benim canım hepsi gitmesin.
Oğlum ikimize de para geliyor. Benim öldürdüklerimi de parası.
Ne çıktı? Sunday çıktı yine. Sana <laughs> ne istiyorsun?
Bom. Sen al onu.
Hadi dinlenelim. Tamam dinlenelim. La bizde dinlenmek mi var? Allah Allah.
Oğlum bize dinlenmek yakışmaz.
Aynen ya. Noob musun?
Bom.
Tarkan. Tarkan öldüreceğim seni Tarkan. Tarkanları öldürelim arkadaşlar.
Adam üstüne zıplayarak vurdu. Gel gebersene.
Aha yine battı.
Tarık bir dakika, ben hepsini almayı unutmuşum ya.
Ya altınların ben hepsini almayacağım.
Ben alacağım ya. Oğlum çok 8 lira bile çok iyi.
Ya.
Ama bak şu yiyecekleri al. Petini açma işi sana işe yarıyor.
Tamam.
Yiyeceklerin hepsini al.
Aha.
Burada ağaç düşüyor bildiğin gibi.
Bak bak çok güzel yıkılıyor. Buf.
Aynen abi.
<laughs>
Sonra milim yukarı kalkıyor.
Oha 12.
Gel Tarık gel. Dur hepsini bir arama alayım, ben R yapacağım.
Aha ışınlamalı adam geldi. Işınlamalı adam.
Oğlum bak bana dalma lan. Geber.
Ya bir de hiçbir şey yapmıyor ya adam, sinir.
Aynen ya. Bari bize yardım etsin. Öyle geçip gidiyor.
Aha boss kapısı.
Oğlum.
Yemek.
Yemekleri al yemek. Sen ne ara kaldın lan?
Burası çok
Oo, bu çok korkunç. Neresi korkunç lan?
Kardeşim korkunç ne be?
Dümdüz yürü Tarık, dümdüz.
Gel lan buraya.
Tarık bir tane görev var. O hani kıstırgaçlı bir şey vardı. Neydi onun adı? Heh, yengeç.
Allah ne güzel bir boss.
Onları 30 tane kesmemiz gerekiyor.
Koş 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 koş.
Oğlum hayırdır lan. Boss'un canı gitti bile oğlum ya.
Çok noob bu boss.
Aynen. R bas üf üf. Öldü ki bu ya.
Öyle bile.
Bombs.
Allah gel Allah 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 Allah.
Topla hepsini, topla topla topla. Pet bunları topluyor bir de, çok iyi. Ben hep sağdakini seçeceğim ya.
Sende pet var mı? Evet, bu sefer diğerini seçin. Bu sefer buradaki.
Ben sağ seçtim yine.
Sağdaki. Ne çıktı?
Ya Adventures Armor geldi.
Oha, level 4 Goat çıktı. Level 4 çıktı.
1017.
Ama level 4 değilim. Ya da level 4 olabilirim. Hadi bir... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Klasik yerimizden.
Dur ben yine
Ben de yeni şeyimi takayım. Aynı sunucuda mıyız? Hiçbir... Oh. Level 4. <laughs> Vay be.
yok, aynı da değilmişiz. Ben senin olduğun yere ışınlandım.
Çok güzel. İkinci ele ne alabiliyoruz?
Ne?
İkinci ele.
Dur benim. Bir daha söyle.
Offhand var ya. İkinci el. Oraya ne geliyor?
He. Hiç bilmiyorum.
Aynı sunucuda mıyız? Evet. Hadi Ali. Ben gireyim bu sefer. Ama buradan girilmiyor.
Dungeon 2'ye girek mi?
Evet.
Dungeon 1'i tamamladık. Şimdi gel Dungeon 2'ye.
Aynen. Şimdi zaten şimdiki görev Dungeon 2 yap diyor.
Ben sana, sen mi atacaksın ben mi atayım?
Ben atayım bu sefer.
Tamam gel sen at.
Ha, bu sefer Wheat Farm'da farm'la geçecek.
Aynen. Hey.
Hiçbir şey yapmıyorum. Direkt Find Party diyorum.
Geldim partine.
Adam da geldi.
Adamlar at ya.
Ne, nasıl atıyoruz?
Ya atma, boş ver. Başlat ya, başlat.
Nasıl atılıyor ki?
Ya bilmiyorum. Sen boş ver, atma. Bosslar güçlü oluyor zaten.
Hey, ne heysi?
Hayırdır lan? Başlıyoruz.
Farm. Moving on. Dungeon 1, 2.
Tam galiba zor, baksana herkes geldi. 2-3 kişi.
Aynen.
Keşke 5 kişi fullenseydi ya.
Aynen. Neyse. Oyun baş.
Hadi neyse boş ver.
Video kaç. Devam edelim.
3 kişiyiz, 3.
Yani diz çıkmış.
Adam kaç seviye?
Oyun yüklenmedi. Yüklendi.
Adam yok.
Ya ne başlatıyor? La benim şeyimi çalmışlar.
Başlattı.
Aha burada siz mi varsın? La bana yardım edin. Burada bir şeyler var. Sklekroblos diye. Tamam. <laughs> Oha 11. Ha bunlar. Ha bunlardan mı korkuyorum be?
Hayır, kralları öldüreceğiz.
Onları öldürüyorum zaten. Ölmüyor ki.
Özel hamle çaktım.
Ha.
Bof. Dalın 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 dalın.
Aç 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 aç. Aç aç aç. Aç aç aç. Aç aç aç. Oha Crow'un üstüne çıkmıştım ne güzel. Scare.
Tarık bana iki tane daha şey kesmem gerekiyor. Yengeç.
Ha, şimdi oradan gideceğiz. Hop.
Tarık ben senin tarafa geliyorum. Sen tut onları, ben özel hamleyi çakacağım.
Oh ben Crow'un üstündeyim.
Diğer adam inşallah tek... Abo kobra geldi.
Ben şu an kimin üstündeyim?
Abo benim canıma bak. Eritti.
Vurur. Alelelele. Ölecek.
Ya Eymen kill noob musun? Geber şunları. Eymen kill çıkmış. Tarık geberiyorum, yardım.
Öldü. Ben de geldim.
Helal.
Ölme. Ölme. Para para para. Level 5 oldum.
Al.
15. Oraya gitmemiz lazım.
Oğlum üç candan geliyorlar. Yuh.
Buradan kaçalım. Çıkamıyor muyuz buradan? Adama ne yapmış? Ya kardeşim bunlar ne biçim şey? Crow'lar. Bak orada neden? Ye, Crow'ların üstündeyim. <laughs> Crow'un üstünde. E tabii özel güç de işe yaramıyor pek.
Tamam ben buradakileri bitirdim. Paraları toplayıp hemen geliyorum.
Ben daha buradakileri bitiremedim. Oğlum burada bitmek bilmiyor ki. Öl artık öl yeter. Heh, öldü. Of o topla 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 topla.
Tarık ben kestim bunları.
Tamam kes kes kes. Oha etraf altın kaynıyor. Al.
16 değil mi?
Ne? Oha boss geldi.
Parayı toplayıp hemen.
Ne ara?
Tarık sen boss'u hallet.
Ya nasıl halledeyim?
Dur geldim.
Vurdum.
Geber. Oğlum manyak gibi vuruyoruz lan adama.
Adam mı bu?
Ya bilmiyorum.
Ya kuru. Kuş.
Kardeş bak bana vur, Tarık'a vurma.
Ya benim canım var da.
Sen öldün mü bir kere Tarık?
Oo, benim canım var da.
Sen öldün mü bir kere?
Hayır. Hiç ölmedim. Çünkü oyun çok kolay.
Ben de ölmedim.
Dungeon cleared. Claim diyelim. Yeah. Oo, ek çıktı.
Bir tane yumurta verdiler.
Evet. Hadi o piti piti.
Ben yine sağdakini seçtim yanlışlıkla.
O portakalı soydum, başucuma koydum ben diye yalan uydurdum.
Of, gladyatörün baltası geldi.
Sağ. Açalım. Ta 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 ta. Chest'i level 7 çıktı.
Ben return yap.
<laughs> Ama ben daha level 7 değilim. Gel. Ne diyelim?
Ne?
Tekrar retro mu yapalım?
Ne?
Ne diyelim? Ya çıkmışsın zaten direkt, sen direkt ya.
Öf, ben direkt çıktım, ben nereden bileyim? Ben yumurtamı taktım.
Ben yumurtayı tak. Şimdi ben yumurtamı açacağım. Heh, burada. Eküpet.
Ye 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 ye.
Nasıl bu şey yapıyor? Çıkıyor. Nasıl açılıyor?
Ya envanterindeki yiyecekleri veriyorsun, onlar öyle açılıyor.
He. Al tüm yemeklerimi.
Ben bütün hepsini verdim. Acaba ne çıktı?
Aha, hatchek.
Bana Fox çıktı. Fox.
Nasıl açılacağım? Aha. Aa, Warwolf çıktı. 20 level 20 pet. Petimin ismi Köpekistan.
Ben ne olsam?
İsmi Köpekistan. Hayır.
Niyan olur mu Niyan?
Neyse ya, Ruling olsun. <laughs> Niye ne alaka?
Ben ne seçsem adımız? Karar veremedim.
Bilmem. Bir karar ver işte isim.
Hani sağ tarafta Shadow olur mu?
Shadow bilmem. Ben Ruling ismini verdim.
Ben isim bulamadığım için Shadow yazdım.
Bu arada görev varmış.
Shadow.
Ama ikisini aldım ben. Ha ha ha.
Elite Warlords diyor. O ne?
İmparatorluğu muydu? Öyle hatırlıyorum.
Aa bak Tarık şimdi köprü oldu.
Aynen. Bu arada videoyu bitirelim mi artık?
Tamam bitirelim.
Tamam. Hadi bitirme.
Nesin sen?
Hadi şu tarlaya gidelim. Tarlada bitirelim.
Tamam bekle, biraz bana uzak doğru.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla Roblox veya başka bir videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Abone olmayı, kanalımıza destek verebilirsiniz. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.